Merhabalar. Michael Ondaatje Sri Lanka'da doğdu, İngiltere'de okudu, Kanada'ya göç etti. Orada hep Meksika'da yaşamış bir Amerikalı <laughs> ile evlendi ve bin dokuz yüz doksan ikide İkinci Dünya Savaşı'nda Afrika'daki İtalyan birlikleri anlatan İngiliz Hasta isimli bir kitap yazıp meşhur oldu. İngiliz Hasta sonra film yapılıp dokuz adet Oscar aldı. Kitap ve film aslında kurguydu ama ana karakteri İngiliz Hasta gerçek bir kişiydi ve aslında İngiliz değil, e, Kont Almásy isimli bir Macar aristokratıydı. Film dünyasında daha bir sürü Macar var. Piyanist ve Büyük Budapeşte filmlerinde oynayan Adrien Brody, e, Tony Curtis, Zsa Zsa Gabor, Komiser Columbo'muz Peter Falk, Goldie Hawn, Drew Barrymore, Cicciolina bile. Hepsi Macar asıllılar. Pulitzer öyle, Calvin Klein öyle, Sarkozy, Monica Seles öyle. Bir de özbeöz Macarlar var. Houdini, George Soros, tükenmez kalemin mucidi Biro, o lanet kübün <laughs> mucidi Rubik, Puskás, Bela Bartok, Franz Liszt. Güzel sofraları da var. Salamdan gulaşa, şaraplarından enfes palinkaya kadar. Ülke güzel, Buda güzel, Peşte güzel, güzel insanlar, biraz somurtuk ama saygılı insanlar. Saygı çok önemli orada. En uzun sözcükleri de saygıyla alakalı. Defalarca saygısızlığa uğramanız mümkün olmadığı için. Bu Macarca tek bir kelime. Tam kırk dört harften oluşuyor. Dilleri çok zor. Zaten alfabelerinde kırk dört tane harf var. Ama bunlar bu numaralara çok takıntılılar. Mesela doksan altı. Ülke sekiz yüz doksan altıda kurulmuş. İlk metroları bin yıl sonra bin sekiz yüz doksan altıda açılmış. E, Budapeşte'de binalar doksan altı metreden yüksek olamaz. Milli marşları doksan altı saniyeden fazla süremez. Bazı numaraları da sevmiyorlar. Mesela on üç. E, Habsburg Hanedanı'nda baş kaldırdıklarında on üç generalleri idam edilirken Avusturyalılar biralarını tokuşturdukları için çinçin yapmak şu anda bile hala biraz hmm, duyarlı bir iş. Sıfırı da çok sevmezler. Çünkü finans tarihinin en büyük banknotu orada basıldı. İkinci Dünya Savaşı biterken o zamanki paraları pengoydu. Ee, bir kentilyonluk pengo basılmıştı. Kentilyon on sekiz sıfır var kentilyonda. Bir de yirmi yedi rakamını sevmezler çünkü dünyanın en yüksek K D V'si orada yüzde yirmi yedi. <laughs> Bir de garip bir yüz doksan dokuzları var. Parlamentolarındaki koltuk sayısı. Tuna'nın Peşt kıyısındaki o muhteşem dev gotik parlamento binası doksan altı metre yüksekliğinde, hala Macaristan'ın en büyük binası. altı yüz doksan bir odası var. Koltuk sayısını niye yüz doksan dokuzda sınırlamışlar bilmem. Yani bir tane daha sığmaz mıydı o koca binaya? Evet. Geçen hafta popülist ulusalcı başbakanları Viktor Orban'ın partisi Fidesz yüz doksan dokuz koltuğun yüz otuz beşini kazandı. Güya çetin geçecekti seçimler. Altı parti bir araya gelip muhalefeti oluşturmuşlardı. Ukrayna'ya silah gönderelim, hatta NATO karar verirse asker bile gönderelim demişlerdi. Sokaklara Putin'in Macar versiyonu diye Orban resimlerini asmışlardı. Ya Orban ya Avrupa diye kampanya yapmışlardı. Orban'la Zelenski'nin çatışmasından beslenmeyi planlıyorlardı. Bugün Budapeşte'nin en popüler turist atraksiyonlarından biri bin dokuz yüz kırk dört kışında Macar faşistlerin ayakkabılarını çıkartıp öldürdükten sonra nehre attıkları Yahudileri anmak için Tuna rıhtımına yerleştirilen altmış çift e, bronz ayakkabı. Zelenski seçim öncesinde Macar halkına hitap edip o ayakkabılara bakın bugün aynısı yapılıyor deyip Budapeştelilerle kentteki Ukraynalılar oraya sarı mavi kurdelalarla yeni ayakkabılar koyunca muhalefet hah bu sefer oldu artık, bu sefer olacak demişti. Olmadı. Orban fark attı. Olmadı çünkü aralarında eski komünistler, sosyalistler, yeşiller ve hatta aşırı sağcıların olduğu o birlik aslında hiç birlik olamadı. Yetmiyormuş gibi bir de yanlış aday çıkardılar. Birlik olamadılar, yanlış aday çıkardılar. Ah. Şimdi Orban'ın dördüncü dönemi başladı. Avrupa deliriyor. Çözemiyor Orban'ı bir türlü. Kim bu adam? Niye hep kazanıyor? Geriye bakalım. Ocak iki bin on beşte Fransız hiciv gazetesi Charlie Hebdo'ya düzenlenen o ter- terör saldırısından dört gün sonra Paris'te bir buçuk milyon kişi yürümüştü. Önde yürüyen o kırk dünya liderinin en önünde Viktor Orban da vardı. Daha birinci dakikadan itibaren rengini göstermişti. Onun için suçlu göçmenlerdi. Onun için göçmen demek terörist demekti. Macaristan'a asla göçmen almayacağız. Macaristan Macaristan kalacak dedi. Macar halkı da bana bayıldı tabii. Macaristan'da dokuz virgül yedi milyon insan yaşıyor. Nüfus her yıl otuz bin kişi azalıyor. Yani bir küçük bir kasaba kadar. Çözüm göçmen kabul etmek değil Orban için. Halkına çok çocuk yapın dedi.
Ah, Orban'ın göçmen kampanyasının başarılı olmasının tabii tarihi nedenleri de var. Ülkenin hafızasında devamlı olarak Türklerden, Avusturya'dan ve Rusya'dan dayak yemek yatıyor. bin dokuz yüz yirmide Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren o Trianon Anlaşması ile Macaristan topraklarının yüzde yirmi yedisini kaybetti. Etnik Macarların yüzde otuz biri ülke sınırları dışında kaldı. Romenler, Slovaklar, Sırplar, Hırvatlar gibi imparatorluğun o etnik çok kültürlülüğünden de mahrum bırakıldılar. İkinci Dünya Savaşı'nda tüm Yahudi nüfusu katledildi Macaristan'ın. Ülkede kalan Almanlar da kovuldular. Orada sadece Macarlar kaldı. Orban'ın en sevdiği kitap Macaristan'da her okulda okutulan çocuk romanı Eğri Yıldızları. Macar ulusal kimliğini oluşturan kitap. Birkaç Macar kahramanın Eğri Kalesi'ni Osmanlı kuşatmasına karşı nasıl koruduğunu anlatıyor. İşte Orban oralardan geliyor. Onun için en önemli şey Macaristan'ı Türklere, dış güçlere, Müslüman göçmenlere karşı korumak. Hepimiz iki bin on beşte o Macar gazetecinin sınırdan geçen çocuk göçmenleri nasıl tekmelediğini hatırlıyoruz. Arkasından ülkenin bütün güney sınırına, Hırvatistan, Hırvatistan ve Sırbistan sınırına yüz yetmiş beş kilometre duvar ördüler. O gün duvardan atlayan Suriyeliler yedi yıldır Macar cezaevlerinde yatıyorlar. Duvar onun hep bir seçim kampanyası materyali oldu. Müslümanları, göçmenleri, Macar olmayanları ülkeye sokmamak en birinci vaazı. Biraz daha geriye dönelim. Sovyetler Birliği bin dokuz yüz elli altıda baş kaldıran Macaristan'ı ezip kalbura çevirmişti, hatırlıyorsunuz. Ta Gorbaçev'e kadar ülke Komünist Parti'nin boyunduruğu altında kaldı. Gorbaçev bin dokuz yüz seksen beşte iktidara gelip Brejnev'in gerektiğinde Varşova Paktı ülkelerine asker desteği verme doktrinini reddedince Macaristan'da da rejim çatırdamaya başladı. Demokrasi sesleri çıkmaya başladı. Orban'ın babası parti üyesiydi. Küçükken babadan çok dayak yedi. Ama iyi bir futbolcuydu, partiye bağlıydı. Ama rüzgarı arkasına aldı ve yirmi beş yaşında Fidesz Partisi'nin kurucuları arasında yer aldı. Herkes korkarken Sovyetlere baş kaldırıp ülkenin yıldızı oldu. Ama sonra Liberal Parti'yi alıp konservatif yaptı ve iyice sağa kaydı. seksen sekizde iktidara geldi, iki bin ikide seçimi kaybetti. Sonra Haboni ile tanıştı. Haboni müthiş bir medya gurusuydu. Orban'ın konuşmasını değiştirdi, giysilerini değiştirdi, ateistti, Hristiyan yaptı ve iki bin onda tekrar başa getirdi. O propaganda makinası çok iyi çalıştı. O gündür bugündür de iktidarda.
Sonrasını biliyoruz. Ekonomiye çeki düzen verdi, elitlere savaş açtı, ülkeye güven getirdi. Öyle ki eskiden Macarlar ya biz bu kadar fakirken neden iki katlı tuvalet kağıdımız var diye sorulduğunda e çünkü ne yapsak Moskova'ya bir kopyasını <laughs> yollamak zorundayız diye cevaplanırdı. Şimdi o günler geçti. Geçti ama Orban bu yolda Macaristan'da sadece politikayı değil kültürü de değiştirdi. Yavaş yavaş sistematik olarak Avrupa'nın gözünün önünde bütün demokratik kurumları yok etti. Medyayı ele geçirdi. Anayasayı, seçim kanunlarını değiştirdi. Mahkemelerin, S T K'ların, eğitim kurumlarının başına kendi adamlarını getirdi. Sanayi ve ticarette, e, ticarete de avanelerini yerleştirdi. Şimdi Macaristan'ın o ahbap çavuş kapitalizmi tamamen ondan besleniyor. Onun eline bakın, bakıyor. Konuşmasında düşman dış güçler var. Ne Avrupa Birliği, ne Zelenski, ne L G B T, ne Polonya, ne bürokratlar, ne Soros, ne Müslümanlar kaldı. Macar'ın Macar'dan başka dostu yok edebiyatı bomba gibi çalışıyor. Hı. Geçen hafta yaptığı seçim zaferi konuşmasında boş verin Brüksel'i, zaferimiz aydan bile görülüyor dedi. Kutuplaştırma stratejisinin göbeğinde herkesi taraf olmaya çağırırken kendisi taraf olmadı. Rusya Kırım'ı ilhak ederken gıkını çıkarmadı ama Ukrayna işgalini kınadı. Ama bunu yaparken Putin'in kucağından hiç ayrılmadı. Çünkü Macaristan gazının yüzde seksen beşini, petrolünün yüzde altmış dördünü Rusya'dan alıyor. Üstelik Ruslarla eskimiş Paks nükleer santralin büyütülmesi için yeni kontrat yaptı. Macaristan hem A B'de hem NATO'da. Avrupa ondan nefret ediyor ama biliyor aforoz edilmeyeceğini. Avrupa bildiğimiz Avrupa. Demokrasisine Orban'ı bir tehdit olarak görüyor ama ne yapacak ki? Bağırıp çağıracak, sonra kuzu gibi olacak. Tipik. Evet, Orban ve partisi Fidesz şimdi rüzgarı karşıdan alıyor. Avrupa'da gittikçe yalnızlaşıyor. Zelenski yüzünden eski dostları Polonya, Çekya ve Slovakya ile de papaz oldu. Avrupa Birliği bazı fonları bloke ediyor. Bütçe açıkları ve enflasyon da zorlayacak. Ama o bir kurt. Taşranın karnını olmasa da ruhunu beslemeye devam edecek. Propaganda makinasının çarkları içinde taşrada ona oy vermeye devam edecek. Ne olacağını şu hikayede çok iyi görürüz. Bakın, Budapeşte sokaklarında gezmekte olan bir turist adres sormak için iki polisin yanına yaklaşır ve "Do you speak English?" diye sorar. Polisler boş bakınca eee, "Parlez-vous français?"
Yine çıt yok. Bir daha dener. Ustedes hablan español. Yine bir cevap alamaz. Rusça dener, Almanca dener. Tık yok. Vazgeçip arkasını dönüp gider. O gidince polislerden biri di- diğerine sana kaç kez söyledim bir yabancı dil öğrenmemiz gerek diye yakınır. Diğerinin cevabı şu olur. Niye ki? Bak adam beş dil biliyordu, neyi halledebildi ki? <laughs> İşte taşran, polisin, öğrencin böyle olursa o zaman ruhunu besleyen adamı seçersin. Sen kimsen seni yöneten de o olur. Haftaya görüşmek üzere.